Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kurt Vampir oynayacağız. Şöyle hemen oyuncular geliyor. Kurt Vampir şöyle bir oyun. Şimdi birazdan seçiliyor ne olacağımız. Şöyle hemen korumayım. Her gece korumak için birini seçebilirsin. O kişi gece öldürmeyecek ve onun yerine sen saldırıya uğrayacaksın. Güçlü olduğun için... Aa, geç kaldım arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şuradan devamını okuyalım. Hı, sen saldırıya uğrayacaksın. Güçlü olduğun için ilk saldırıdan sağ çıkacaksın ama ikinci saldırısında öleceksin. Her gece otomatik olarak kendini korur, korursun. Aa, kendini koruyabiliyor muymuşum? Her gece. Arkadaşlar böyle. Şöyle hemen burada mesajlar yazıyor. Altı kurt gözcüymüş. On onu korumuş birisi. On kurt asın. Onu on onu on kurt on kurt diyor. On iki cima. Neyse. İşte orada yazıyor. On bir. On kıyafetim çok güzelmiş. Siz demiş. Ben lanetliyim peki ya siz demiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi korumayım. Şu an gözlüler altta yazıyor mesela gözcüler. Altı kurt gözcüyüm diyor. Altı kurt altı kurtmuş demek ki. Altıyı yiyorum. Altıyı asalım. Altıyı asıyoruz. Hemen altı nerede? Altı altı altı. Herkes altı altıyı asın diyor. Asalım hadi bakalım altıyı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı asılıyor. yedi oy gerekiyor. Hadi asın ya şunu. Ya. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bu gece hiç kimse bu gece asıldı ve doğru söylemişler. Evet. Arkadaşlar kimi koruyalım? Gözcüden koruyalım. Hı hı. on dört. on dört hemen koruyalım. Arkadaşlar. Ona saldırırlarsa ilk saldırıda bir şey yapamam ama ikinci saldırısında ölürüm.
Arkadaşlar hiç kimse şey yapmadı. İki şaman zaten. İki şamanmış. Şaman kurt adammış. Ona vermişti. Ben orayı ilk gece yazamamıştım. Bir iyi, üç kurt, iki kurt koruyun lütfen. Üç iyi, iki kurt. Doğru. Bir iyi, iki kurt. Tamam. Dört az. Neden dört ne? Dönüşmediğime yemin ederim. Dört az. Yemin ekmek Kur'an çarpsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Kanalıma like atın. Abone olmayı unutmayın. Oyunu burada bitirmem diye düşünüyorum. En az iki tur oynarım. Veya bir tur. Şöyle o herkes Elof'tan şüpheli. Kurtların bu köyden gitmesini istiyor. Bazılarının kıyafetleri çok güzel. Ben galiba seksen ikiyim. Şu üçüncü seviye. on. Benim yanımdaki arkadaş gidiyor. Hadi git. Lanetliymiş. İyi. Arkadaşlar kimi koruyayım? on dört. Koruyalım hemen. on dördü koruyalım. O gözcüymüş. Gözcüleri koruyalım lütfen. Arkadaşlar bu arada gözcüler çok işe yarıyor. O yüzden koruyorum. Yani göz bir işe yaramasa yani bir, bir şey yapmazdım. Zaten mecbur. Aa. Kurt bunu öldürdü bu. Kendisi intihar etti. on iyi. on iyiymiş. Gardiyan dokuz. Ben niye oldu? Matt benimle konuştu. on değil. Arkadaşlar öyle diyor. Gördüğünüz gibi. İstersen şimdi ben de bir şey yazarım da buna sormuyorlar. Sormayınca güzel oluyor. Bir, birinci oluyor. Ee, ne olabilir? Bana sordular. Direkteyim. Ha, Arkadaşlar ben korumayım. Görüyorlar. Yazdım hatta orada. bir üç rol ne demiş. Ben de dedim koruma. Yani on dördü koruyorum diyeyim. Ne diyeceğim? on dört önemli arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi çok az kişi kalmış. Burada bir kazandık arkadaşlar. Vallahi mükemmel oynadık. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir reklam çıktı, hemen geçelim. Tekrar oynuyoruz arkadaşlar sizin için bir tur daha. So bir tur atarım. Ondan sonra bırakırım arkadaşlar. Oyunumuz böyle. Like atmayı söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Şu an hatta videoyu durdurup abone ve like at atabilirsiniz. İsterseniz bunu kardeşimle de oynayabilirim. Doktor olduk. Her gece seçtiğim bir oyuncuyu koruyabilirsin. O oyuncu ne diyorum ben arkadaşlar, doktora devam edelim. O o oyuncu o gece ölmeyecek. Tabii o şey olursa. Kurt. Ben bunu koruyayım, on dördü. Şöyle hemen korudum. Hadi on dört. Hadi bir şey çıkmıyor. Medium öldü ya. Of. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kama böyle. Gördüğünüz gibi. İşte bu oyunda güle ihtiyaç var. Gül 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 diyorlar. on üçe at atayım diyor. yedi iyi diyor. Herkes herkesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun böyle. Burada videoyu bitiriyoruz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bir on dakika olsun öyle bitireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aha. Oldu, başka kimler kaldı?
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gülmeme challenge istiyorsanız beş like. Oyunumuzla alakalı değil ama gülmeme challenge'ı beş like gülmeme challenge atıyorum. Evet, bu video beş like gelirse gülmeme challenge. E artık bütün kurtlar ölmüştür. Yo, daha bir sürü kurt var arkadaşlar. Neyse, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.